Mobil 1 sunar.
Hepinize Silverstone'dan iyi günler diliyorum değerli seyirciler. Gerçekten çok enteresan bir hafta sonu. Dünya Şampiyonası'nın 4. ayağı Silverstone pisti ve 3 gündür Silverstone pistinde yarış dışında her şey konuşuluyor. 180 bin biletin satıldığı söyleniyordu. 180 bin biletin tamamı bugün burada ama biletli seyircilerin birçoğu henüz yollarda. Sabahın 5.30'undan bu yana, evet yerel saatte 5.30'dan bu yana müthiş bir trafik var Silverstone pistinin etrafında ve bu piste gelebilmek için gerçekten artık insanlar otomobillerini kenarlara park ettiler ve yürüyerek buraya geldiler. Ben de kendi adıma 10 bir de birçok İngiliz seyircisinin önünde Barrichello'nun bu başarısı gerçekten olağanüstü bir şey olur tabii ki. Villeneuve, Schumacher'de yarış içerisinde en yakın giden pilotlar, arkalarında da Verstappen var. 7 tur sonunda herhangi bir değişiklik yok. Start anını kaçıranlar için tekrarlamak istiyorum. Ben start anında Frentzen ve Barrichello istedikleri çıkışı gerçekleştirdiler. Michael Schumacher Häkkinen'i geçmek isterken istediği hıza ulaşamadı. Bu arada David Coulthard Häkkinen'in önüne geçti. 3. sırada yer aldı. Häkkinen 4. sırada kaldı. Bu arada Villeneuve ve Button'a da geçildi Michael Schumacher. Sonrasında Ralf Schumacher abisini ve Villeneuve'i geçti. Şu anda 6. sıraya kadar yükseldi. Frentzen'in otomobili içerisinden bir turu daha tamamlıyoruz. Oldukça hızlı bir yarış oluyor. Barrichello ile Frentzen arasındaki fark sürekli olarak 0.9'da 1 arasında, sizlerin de dikkatinden kaçmıyor. 3 Coulthard, 4 Häkkinen, 5 Button, 6 Ralf Schumacher. Bu sıralama devam ediyor. Kısa bir reklam arası verelim. Tekrar merhaba değerli seyirciler. Sıralamada bir değişiklik yok. Button Häkkinen üzerinde bir baskı kurmaya başladı. Button bir hayli hızlanıyor. Häkkinen'den son tur zamanı anlamında daha hızlı. Şu anda da David Coulthard'ın otomobili içerisinde bir turu daha tamamlamak üzereyiz. Bu arada arkadaşımız Erkan Arseven de inanılmaz trafiği açtı ve yaklaşık 7 saat süren bir trafik macerası sonrasında şu anda yanımıza geldi. Erkan, hoş geldin.
Evet.
Diğer gazeteci arkadaşların da aynı sıkıntıyı senin de yaşadığını ben 10 kilometre boyunca gördüm. Gerçekten geçmiş olsun. Şu anda yeni televizyonları açan izleyicilerimiz için ve senin için start anını bir hatırlatmak istiyorum. Gerçi radyodan da dinlemişsindir mutlaka.
Evet, radyodan dinledim ben.
Start anında Häkkinen ve Michael Schumacher arasındaki o an belki de bundan sonraki gelişimi de etkileyecek diye düşünüyorum ben. Bu arada Jenson Button da hakikaten açıklamanın yerine Jenson Button'ın beşinciliğine büyük prim verdiler.
Evet, her ne kadar Britanya Grand Prix'si desek bile, evet, İngiliz basını tabii ki İngiliz ağırlıklı olduğu için, Britanya basını İngiliz ağırlıklı olduğu için Jenson Button'a çok çok büyük bilgi var ve onu kahraman yapmaya niyetliler. Genç pilot da bu tür sonuçlar almaya devam ederse, henüz kariyerinin ilk yılında genç yaşına rağmen böyle sonuçlar almaya devam ederse onlara herhalde istediği malzemeyi bol bol verecek.
Sıralamaya bakıyoruz. 2000 yılı İngiltere Grand Prix'sinin galibi David Coulthard, Mika Hakkinen ikinci, Michael Schumacher üçüncü, Ralf Schumacher dördüncü oluyor. Jenson Button beşinci, Jarno Trulli altıncı, Giancarlo Fisichella yedinci, Mika Salo sekizinci, Alexander Wurz dokuzuncu ve Jean Alesi 10. sıraya alan pilotlar. Pedro Diniz 11. oluyor. Johnny Herbert, Ed Irvine ikilisi 12 ve 13. oluyorlar. Jaguar finişi görmeyi başarıyor. Hene 14, Mazzacane 15. değerli seyirciler. Ve biz kısa bir reklam arası veriyoruz.